Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKXD'de pizza günü yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi ilk olarak ben evimi hangi ev yapsam diye bir bakacağım arkadaşlar. Bence bu videomda oyun evimi kaç gündür kullanmıyorum. Oyun evimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi oyun evimin her tarafına pizza şeyi koyacağım. Evet şimdi boyamalar. Zemin, evet pizza şeyini almak zorundayım şu an. Neyse. Pizza şeyi yok burada. Bir dakika. O zaman bir tane sarı şunu kullanabiliriz. Evet. Üst katı da üst katta şey yok. Bir dakika. Ay, <laughs> ne yapıyorum? Zeminlerden. Şimdi buraya boyuyoruz. Tamam. Şimdi duvarlara geldik arkadaşlar. Duvar pizza şeyini kullanacağım ama pizza şeyi var mı ki? Vardı en son, sanki ben baktığımda vardı pizza şeyi ama. Neyse biz bir bakalım. Evet arkadaşlar. Çok pahalı ama almak zorundayız. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraları yaptım. Şimdi dışını yapacağız arkadaşlar. Dış yerini yapacağız. Evet. Şunu kullansam mı yoksa bir dakika ya. Bir dakika. Şöyle şöyle, tamam. Bu mu yoksa bence bu arkadaşlar. Bunu alıyorum. Evet, aldık. Şimdi saatimizden bir şey açıldı. Bir mobilya al. 150 liramızı da aldık. Paralarımız gitti. <laughs> Ama sorun yok. Tamam, şimdi ne yapacağız? Giyineceğiz arkadaşlar. Pizza şeklinde giyineceğiz. Çünkü bugün pizza günü. Bakalım pizza alakalı bir şeyimiz yok ama şu renk bir şey takabiliriz. Şimdi saçımızı ben boyatacağım. Ya da hiç boyatmaya gerek yok. Sarı bir şey beğenirim. Bir dakika şöyle. Şunu kullanabiliriz. Evet, bunu kullanabiliriz. Şimdi bir tane pizza ile alakalı bir üst seçeceğim. Şimdi bakalım. Pizza ile alakalı hiç üst yok ki. Olsa alacağım da. Yok işte. Bakalım bakalım bakalım. Maalesef yok ama bir takım uydurmam gerekiyor. Ben bir tane takım... Arkadaşlar o zaman pizzacılıkta nasıl giyiniliyor hayal edelim. Bir tane kırmızı bir üst var. Sonra altında bir şey vardı. Onda da bir tane kırmızı vardı. Şunu giyelim.
Tamam. Şimdi şapkalardan pizza ile alakalı bir şey var. Of, çok pahalı. Neyse tamam. <laughs> Bunu almak zorundayız. Maalesef canlar. Tamam, bunu alacağız. <laughs> Kulaklık pizza ile alakalı bir şey var mı? Yok. Eldivenlerden şu eldivenlerden de bir şey yok yani. Ayakkabılardan ise bir tane şuydu, şunu giyelim. Bir tane sarı bir şey giyelim arkadaşlar. Sarı da giymemiz gerekiyor. Başka sarı. Tamam, bu sarı. Hatta bence üstümüzü sarı mı yapsak diyorum. Şuna bence çok iyi. Bu bence bu oldu. Tamam. Şimdi gözlüklerimize bakalım. Gözlüklerden pizza ile alakalı hiçbir şey bile yok. Maskelerimizden bakalım bakalım. Maskeden de zaten gerek yok. Şöyle. Bence şeylerden vardır diyeceğim ama galiba. Evet, pizza ile alakalı çanta da yok. Tamam. Kombinimiz böyle oldu arkadaşlar. Bunu da üzülerek alıyorum. Ve işte pizza günümüz arkadaşlar. Yeyu, yeyu. Tamam, almadığımız ödüller vermiş. 150 liramız yine. Tamam, bakalım buralardan. Tamam. Çıkalım. Şimdi ilk olarak ben bir pizzacılık yapmak istiyorum arkadaşlar. Pizzacılık yapmak istiyorum. Hemen çünkü pizza yerine gideceğim arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane pet çıkaralım. Pizza. Pizza gibi böyle olsun. Hangisi olsun? Ponçiğimizi çıkaralım. Onu pizza gibi süsleyelim. Evet, şu an buradan da pizza gibi bir şey yok ki. Yok. Yok. Şu mu yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence bu. Gözlüklerden bunu mu yapalım? Yoksa bu mu? Bu. Bir dakika, buradan bir daha bakmak istiyorum ama. Şu daha iyi olur şu. Tamam arkadaşlar, yaptık ponçiğimizi de. Bayağı da çıkarmıyorum ponçiğimi. Çıkarmış oldum. Şimdi biz pizzacıya gidiyoruz. Evet. Şimdi yine bir şey açıldı. Hani alalım.
Evet, şimdi gidiyoruz. Pizzacıya. Evet, pizza yiyeceğiz. Birazdan pizza partisi falan yaparız böyle. Çok güzel olur. Şimdi birkaç tane pizza yiyelim. Acıktık biz de. Ay, buradan yiyorduk değil mi? Hadi. Yiyelim. Hadi tamam. 3, 2, 1. Çok güzel, tamam. Şimdi pizzacılık görevi yapıyoruz arkadaşlar. Başla. Tamam. Şimdi gidiyoruz buradan arkadaşlar. Çıkacağız ve okun nereye gittiğini bulmaya çalışacağız. Şunu da alalım şuradan <laughs> hazır gelmişken. Şimdi ok buralara geliyor. Meyvecinin oralara gidiyor. Ha, şurada galiba. Evet, burada el sallıyor bize. Tamam. Sarı tişörtlü. Bizim konseptimiz. Şimdi şuradan yine ok bize meyvecinin yanındaki kişiye götürüyor. Burada da sarılıklar var. Tamam, bizim konseptimizden yine. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ve tamam. Burada da bir kişi var. Aa, nasıl gittim, atladım bir an böyle. Tamam, aldık şimdi. 140 liramızı da aldık. Şimdi 700 altın kazan. Ve pizza teslimat görevinde bir yıldız kazanmayı bir kez başar. Tamam, doğru. Bunu da yaptık. Hadi şimdi arkadaşlar ne kadar çok pizza ile alakalı görev varsa hepsini yapalım. Bakalım pizzacıda 3 pizzaya, tamam, onu yeriz. Dans edelim, tamam. Haftalıklara bakalım. Saçını boya. Pizza teslimatı görevinde 9 kez pizza teslim et. Biraz fazla. Ama şimdi bunları yapmamız gerekiyor çünkü konseptimiz pizza. Pizza ile alakalı her şeyi yapmamız gerekiyor. Şimdi 3 tane pizza ye demiştim. Hemen ay buradan yemiyorduk. Şuradan bir tane daha pizza yiyoruz. Ve bir tane daha pizza yiyoruz. Tamam, şimdi görevi tamamlamış olduk. Şimdi hemen buraya gelelim ve görevimizi alalım. Şimdi arkadaşlar hızlı çekimde 9 kez pizza dağıtacağız arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, pizza görevimizi gördüğünüz üzere bitirdik. Şimdi başka bir şey yapacağız ve ben tek odalı evimi seçtim. Çünkü bir yarışma yapacağız arkadaşlar pizza ile ilgili. Şimdi hemen mutfağa geçiyorum arkadaşlar ve mutfaktan pizza yerine geldik. Şu kahverengi şey pizza yeri. Şimdi arkadaşlar ben bir dakika içinde 22 tane pizzayı bitirmeye çalışacağım. 22 pizza çok az diyeceksiniz ama çok donukluk oluyor böyle. Bir anda böyle hepsini yemeye çalışınca bir donukluk oluyor. Oyundan falan atıyor. Bu yüzden 22 tane belirledim. Şimdi hemen geri sayımı yana koyacağım. Başla deyince geri sayım başlayacak. 3, 2, 1. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ya arkadaşlar ya 19'da kaldı ya. 22 olmadı. 19, 10, 19, 20, 21, 22. Yani 3 tane ya. 3 tane daha yeseydik kazanıyorduk. Bu şansa bakın arkadaşlar. Neyse sorun yok. Şimdi hemen ne yapacağımızı düşünelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımızı buldum. Şimdi de bu kadar fazla pizza yedik. Artık üstümüz başımız toz, baharat oldu. Sonra ağzımız kurudu. Bence bir su içelim ilk. Şuradan hemen bir su içelim. Bir bardak bir su içelim. Tamam, ağzımızın kuruluğu gitti. Biraz da serinlememiz gerekiyor. Şimdi ben bu havuza girmem gerekiyor. Bu yüzden havuza gireceğiz ve hemen mayolarımızı giymemiz gerekiyor. Şimdi mayolarımızdan en çok şunlar değil, en çok şunlar benziyor bizim pizzamız arkadaşlar. Bu yüzden ben bunları giyeceğim. Ve terlik olarak ben şunu giyeceğim. Çorap gibi bir şey bu ama ben bunu giymek istiyorum şimdi. Başka kırmızı gibi bir gözlük ve maske yok. Şimdi bir tane de çanta bulmamız gerek. Ya da çantaya bence gerek yok. Evet. Ha, şapka. Kulaklığa da bakalım. Şapkalardan yazlık bir şapka olması gerekiyor. Şu olabilir aslında ama böyle bir tarzdan bahsetmemiştim. Arkadaşlar bakalım. Bir şuradan yok. Tamam. Burada bir pizza ile alakalı bir şapka olmadığını düşünüyorum. O yüzden bu kadar yeterli arkadaşlar. Tamam. Şimdi havuza girdik arkadaşlar ve oh be. Gerçekten yani oh yani. Çok güzel oldu. Serinleyelim şöyle. Oh oh. Ağzımız yüzümüz bir su gördü. <laughs> Nasıl ağzımız yüzümüz su görüyor ben de anlamadım şu an, öylesine dedim. Neyse şimdi oturalım suyun içine. Vay bakın. Çok güzel oldu yalnız.
Şimdi şöyle yatalım. Gözükmüyoruz yalnız. Ölüyüz gibi. <laughs> Ölüyüz biz. Buradan da bizim ponçiğimiz geliyor. Canım benim. Neyse şimdi kalkalım. Evet, kalkıyoruz. Tamam. Evet. Gayet güzel oldu bu. Çok iyi oldu yalnız. Uzun zamandır bu havuza girmiyorum ha ben. İyi oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bugün pizza konsepti, yani pizza günü yapmıştık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.